O, bu düzeltmenin anlamı şu. Şurada bir kavis var. Bu kavisin bunlar dışında olamaz. Bunlar bu hafif biraz dışarıda gibi gözüküyor. Tamamdır. Buraya kadar tamam. Ben genellikle bu bölgede bu aşamaya geldiğimiz zaman şu gövde altlarını şu aşamada e, pürüzsüzleştirmiyorum. Onu da anlatayım size. Evet. Şimdi burada ilerle tuşuna basıyoruz. İlerle tuşuna basıyoruz. E, bu ne kadar alt gövde, şey, altyapıda olsa bu altyapının da bir kendine göre bir estetiği var. Bu estetiği şuranın birbirine daha da kuvvetli gelmesi için ben bunları son bu aşamada şey yapıyorum. Gövde